Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an yüz doksan altı ve yüz doksan yedinci sayfayı çözeceğim sana. Önce konu özetini vermiştik, konu anlatımında yaptık. Sorularını da çözdük. Şimdi arkadaşlar bunun kazanım testlerini çözeceğiz. Önce sen çözmüşsündür mutlaka. Çözemediğin için buradasındır. Öyle zannediyorum. Çünkü benle birlikte gitmenin hiçbir anlamı yok. Önce sen çözeceksin. Çözemediğin, zorlandığın yerden benden yardım alacaksın. Bu şekilde daha verimli geçer dersimiz. Bilgin olsun. Hazırsak başlayalım. on altı tane güzel sorum var. Böyle tam kazanımı ilgilendiren, temel alan güzel sorular. Kaçını yaptıysan, kaçını boş bıraktıysan alt yorum kısmına da ekle. Biz de görelim onları. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. İlk soruma başlıyorum. Birinci sorum bir içler dışlar çarpımı ilgilendiren bir soru aslında. Şimdi biz burada arkadaşlar hani x'i bulabilmemiz için aynı orana sahip olması lazım ve içler dışlar çarpımının aynı olması lazım. Şimdi ben bunu böyle çarparsam birazcık küsürler, e, kesirle uğraşmak zorunda kalırım. Zorlar beni. Onun için şunları virgül kaydırabiliriz. Yani ben bunu dörde böl-, ikiye bölersem dörde bir gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir dört çarpı sıfır nokta yirmi beş yapar. dört ile sıfır nokta yirmi beş çarparsak yüz yapar. iki virgül kaydırırsak x'imizin bir olduğunu söyleyebiliriz. O da E seçeneği olarak çıkacaktır. İkinci sorudayız. Burada içler dışlar çarpımı yaparak A ile B arasındaki ilişkiyi bulup alt taraftaki yeri doldurman lazım. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki A eksi iki tane B eşittir B gelir. Eksi iki B'yi diğer tarafa atarsam iki A eşittir üç B olur. Demek ki ben A'ya üç K dersem B'ye iki K diyeceğim. Çünkü çarpımları eşit olması lazım. Gel yerine yazalım. B dediğimiz değer iki K, A dediğimiz değer üç K ise bölü. Aşağısı zaten üç K geldi. Yukarının beş K, aşağının da üç K olduğunu biliyorsam ben bu K'lar sadeleşirse cevabımız beş bölü üç olan A seçeneğine çıkacaktır. Üçüncü sorudayım. Şimdi burada arkadaşlar bize hani karşısının alttaki sayılarla biz buna K desek orantılı gelecek. Yani biz X'in iki K, Y'nin beş K, Z'nin üç K olduğunu söyleyebiliriz. Gel bunları alt tarafta yerine yazalım. X yerine iki K yazdık. Y yerine beş K yazdık. Z yerine de üç K yazınca çıkarttığımızda buranın on altı gelmesi lazım. Düzenlediğimizde dört tane K'nın on altı gelmesini biliyorsak K da dört olacaktır. Bizden X'i sormuş. X'imiz zaten iki tane K idi. Değil mi? O zaman iki çarpı dörtten buranın sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Yani A seçeneği çıkacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Yine içler dışlar çarpımı yapacaksın. Orada aslında A ile B arasındaki ilişkiyi bulup A bölü B'ye ulaşacaksın. Yapalım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki A artı iki B eşittir beş A eksi üç B gelir. iki A'yı diğer tarafa atarsam üç tane A kalır. Eksi üç B'yi sol tarafa gönderirsem beş tane B olur. Biz bunların arasındaki oranı bulabiliriz. Yani buranın üç K çarpımının on beş olması için buranın da beş K olması lazım. Bizden A bölü B'yi istiyor. A bölü B eşittir.
A zaten beş K'ydı. Diğeri de arkadaşlar üç K. Sadeleştirdiğimiz zaman beş bölü üçe ulaşacağız. Yani E seçeneğiydi. Geldim beşinci soruya. Bize burada iki oran vermiş arkadaşlar. Bunun değeri nedir demiş. Şimdi biz buna A'ya üç bölü dört demişiz ya, A bölü B'ye. Demek ki ben A'ya üç K desem B'ye dört K diyeceğim. Atıyorum X'e üç P desem Y'ye dört P diyeceğim. Çünkü oran aynı, üç bölü dört gelsin diye böyle dedik. Buradan başlayalım. A, A dediğimiz zaten üç K'ydı. B dediğimiz arkadaşlar dört K'ydı. Bölü. Aşağısı da zaten dört K gelmiş oldu. Çarpı. X dediğimiz olay üç P'ydi. Y dediğimiz olay e, kaçtı? dört P'ydi. iki ile çarparsam sekiz P bölü. Aşağısı da zaten dört P gelmiş oldu. Şimdi burayı düzenlersek yedi tane K bölü aşağısı da dört K çarpı on bir tane P bölü dört P yapar değil mi? Sadeleştirmeleri bu şekilde yaparsam birincisi yedi bölü dört geldi. Diğeri on bir bölü dört. Bunları çarptığımız zaman yetmiş yedi bölü on altıya ulaşmış olacağız. O da C seçeneğidir. Geldim altıncı soruma. Şimdi burada bize A B C'yi oranlayarak vermiş. A dediğimiz sayı bununla orantılı, B dediğimiz sayı bununla orantılı, C dediğimiz sayı da bununla orantılı. Yani ben A'ya iki K diyeceğim, B'ye üç K diyeceğim, C'ye de arkadaşlar yedi K demiş oldum. Gel bunları şurada sırayla yazalım. A'mız zaten iki K'ydı. üç çarpı iki K diyorsun. Artı B'miz üç K'ydı. Eksi iki çarpı C de zaten yedi K olduğu için hepsini düzenlemiş olduk ve on beş K geldi. Burası altı K. altı K'ya üç K ekleyip on dört K çıkardığımızda on beş oluyor ise tekrar düzenlediğimizde dokuz K eksi on dört K eşittir on beşe denk geliyorsa buradan arkadaşlar eksi beş K on beş ise K'nın ben eksi üç olduğunu söyleyebilirim. K'yı eksi üç bulduysak gel her birini sırayla çıkartabiliriz seninle. Burası eksi altı yapar. Eksi üç ile üçü çarparsak eksi dokuz, burası da eksi yirmi bir gelmiş oldu. Sırayla yazalım. Eksi altı artı eksi dokuz eksi eksi yirmi bir olarak yazarsam en son bir kere daha düzenlediğimiz zaman burası eksi on beş yapar. Eksi on beş artı yirmi birden altı çıkarmış olacağız. O da B seçeneğidir. Güzel bir soruydu bu da. Burada şu var aslında. Ee, şu ikili ikili oran alsak daha mantıklı olacak. Yani ben şunu alayım. Birazcık daha yukarıdan alalım. Bir bunu alayım arkadaşlar. Bir de şunu alayım ki istediği ifadeye ulaşmış olayım. Nasıl yapacağız yani? A bölü beş eşittir üç bölü B olacak. Diğer tarafta ise üç bölü B eşittir C bölü dört gelmesi lazım. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak A çarpı B eşittir on beş gelir. Bak istediği ifadeye direkt ulaşmış oldum.
Buradan ise arkadaşlar B çarpı C on iki gelecek. Yine istediği ifadeye ulaşmış olduk. Yani aslında şunu yapacağız biz. on beşten on ikiyi çıkardığımız zaman cevabımız üç kalacaktır. Yani D seçeneğidir. Geldim bu sayfanın son sorusuna. Burada size şunu demiştik biz, ortak olanlar neyse onlara eşitleyeceksin. Y'ler ortak değil mi? Y iki ve Y üç olduğu için bunların aynı olması lazım. Aynı olabilmesi için de şunun üç ile genişletilmesi lazım. Bunun da arkadaşlar iki ile genişletilmesi lazım. Yani x bölü y eşittir dokuz bölü altı geliyorken y bölü z eşittir altı bölü sekiz gelmesi lazım. O zaman şunu diyelim. X eşittir dokuz tane k gelecek. Y eşittir altı tane k gelecek. Z eşittir sekiz tane k gelmiş oldu. Buradan bize x bölü z'yi sormuş. X zaten dokuz tane k idi bölü. Z'de sekiz tane k idi arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde dokuz bölü sekize ulaşmış olacağız. Yani B seçeneğidir. dokuzuncu soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine bize burada bir özelliği kullanmamızı istemiş aslında. Sana özelliği yazdırmıştım. Biz üstü üç ile çarpmışız üç A. Alt tarafı da arkadaşlar üç x olarak görmüşüz. Yine eksi beş b ile çarpıp aşağıyı da eksi beş y ile çarp, eksi beş ile çarparsak yine biz buraya c ekleyip alt tarafı da z eklersek arkadaşlar oran sabiti değişmez. Yani ikiye eşit gelecektir. Bu bizim direkt özelliğimizi sormuşlar. Cevap E seçeneğidir. Mesela burada da hani şunu şöyle düşünebiliriz biz. A bölü x çarpı B bölü y artı C bölü z diyebilirsin. Hani bunları ayrı ayrı alıp A bölü x zaten beş bölü iki idi çarpı diğeri de beş bölü iki idi artı diğeri de zaten beş bölü iki, değişmez bunların hiçbiri. Düzenlersek burası yirmi beş bölü dört yapar artı burası da beş bölü iki geldi. Şunu iki ile genişletirsem ben o halde yirmi beş bölü dört artı on bölü dörttür. Topladığımız zaman otuz beş bölü dörde eşittir. Yani cevabımız C şıkkıdır. Geldik diğer sorumuza. <clears throat> on birinci sorumuz. Ee, burada x çarpı y'yi benden soruyor. İstersen şöyle yapabilirsin. Ee, bir, şu aldığımız ikili eşitliği birbirine eşitlesek olur mu? Şunu yapalım. O kare için aldıklarımızı içler dışlar çarpımı yaparsak altı x eksi y eşittir on çıkar. Bir de çember içine aldıklarımız var. Yani şunu şuna eşitlesek çember içine aldıklarımızı. Oradan da yine bir eşitlik bulacağız. iki x artı y eşittir kaç gelecek? altı. İçler dışlar çarpımı yaparsak o çemberleri altı yapar. Ve biz bunları taraf tarafa topladığımız vakit şunlar gider. sekiz tane x eşittir on altı geliyorsa ben x'in iki olduğunu söyleyebilirim. E, x'e iki dedim. X yerine iki yazarsam on ikiden ne çıkarırsam on kalır. Y'nin de ben iki olduğunu söyleyebilirim. X ve y'yi iki buldum. X'ini çarpayım o halde. X çarpı y eşittir iki çarpı ikiden dört gelecektir. Yani cevabım A seçeneğidir.
Geldim on ikinci soruya. Bize buradan hani üçünün çarpımını sormuş. Aslında biz bunları şöyle ayırabiliriz. X bölü A çarpı Y bölü B çarpı Z bölü C eşittir. Bunları bulabiliriz. Her birisinin bölümü üç zaten. X bölü A üçe eşittir. Y bölü B üçe eşittir. Z bölü C de üçe eşittir. Bunları çarptığımızda arkadaşlar yirmi yediye ulaşmış oluruz. O da D seçeneğidir. on üçüncü sorudayım. Bu soruyu yıldızlıyorum. Güzel bir sorudur. Nasıl çözeceğini gel sana anlatayım. bir. Burada arkadaşlar her birini K cinsinden yazabiliriz. Birinci yolum şu. Birinci yol diyelim. Bir de sana çok pratik bir yol söyleyeceğim. Birinci yolumu şöyle anlatayım ben sana. Hepsini otuzda eşleyebileceğim için x'e on K desem, buraya altı K desem, buraya da beş K desem her biri otuz K'da eşlenebilir. Yani bir bölü on K artı bir bölü altı K artı bir bölü arkadaşlar beş tane K eşittir yedi gelsin. Biz bunların paydalarını tekrar eşitleyelim. Bunu üç ile çarpalım, bunu beş ile çarpalım, bunu da altı ile çarpalım. Yukarıyı topladığımızda on dört bölü otuz tane K eşittir yedi gelirse altında gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki yüz on tane K eşittir on dört geliyorsa buradan K dediğimiz eleman on dört bölü iki yüz on yapar. yediye bölersem iki bölü otuzdur. ikiye bölersem bir bölü on beştir. Yani bu bir bölü on beş geldi. X'imiz on K olduğuna göre x eşittir on K çıktığı için arkadaşlar o zaman şunu diyelim, on çarpı bir bölü on beş desek buradan x'in biz iki bölü üç geldiğini söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneği çıkar. Ama bizim ikinci yolumuz nedir? Onu da gel sana söyleyeyim. İkinci yol bence daha kolay, daha düşünmesi iyi bir soru tipi. Şimdi şöyle düşünürsek biz bunu üç bölü bir bölü x olarak yazarsak olur mu? Olur değil mi? Hani ters çevirip çarparsak üç x'e eşitleriz. Bunu da ben beş bölü bir bölü y olarak yazabilirim. Bunu da altı bölü bir bölü z olarak yazarım. Bunun hepsinin eşitine de k diyelim. Biz şunu biliyoruz. Üsttekilerin ve alttakilerin toplamı e, aynı kaldığı sürece, yani değişmediği sürece k sabiti değişmez. Yani biz şu üsttekileri topladığımız vakit, yani bunların toplamıyla bunların toplamı arkadaşlar tek yerde yazılsa k sabiti değişmez. O zaman şunu diyelim. Üsttekileri topladığımızda on dört yapar. on birden on dört. Alttakilerin toplamı da bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z eşittir k sabitidir, değil mi? O zaman şunu diyebiliriz. bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z zaten yedi idi. on dördü yediye bölersek k'nın iki olduğunu buldum ben. Güzel. K iki idi değil mi? Biz buna k demiştik zaten. Hani k olarak yazmıştık. O zaman gel şöyle düşünebiliriz. iki eşittir üç x ise k iki olduğundan dolayı x eşittir iki bölü üç gelecektir. Hangi yoldan çözmek istersen onunla çöz. Sana iki yolda aktarmış oldum. Gelelim on dördüncü sorumuza.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunu biraz daha yukarı alayım. Ee, zaten bunlar hani ters orantılı olduğu için buraya yedi K der, buraya da üç K dersem çarpımları eşit gelmiş olur. Gel şimdi yerine yaz. üç K'dan iki çıkardığımızda aşağıda yedi K'ya bir eklediğimizde sabitin bir bölü ikiye eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam altı K eksi dört eşittir yedi K artı bir yapar. Ben altı K'yı karşı tarafa atarsam bir tane K kaldı. biri sol tarafa gönderirsem eksi beş gelmiş oldu. Demek ki K dediğimiz değer eksi beşe eşitmiş. K eksi beş ise bizden zaten yedi K'yı sormuş değil mi? A eşittir yedi, yedi K'ydı. Yani yedi çarpı eksi beş dediğimiz durumda eksi otuz beşe eşit olacaktır. O da E seçeneği olarak çıkar. on beşinci sorudayız. Burada şunu yapabilirsin. Yine iki yolla anlatabilirim sana bunu. Hatta iki yolla anlatayım. Biraz beyin fırtınası yapalım. Biz buna K diyelim. K dersek arkadaşlar şu birinci yol olsun. Bu uzun yol. A artı üçe dört K diyorsun. A artı üç eşittir dört K. B eksi ikiye arkadaşlar üç K diyorsun. Aynı mantıkla C artı ikiye de beş K diyorsun. Burada yalnız bırakırsak A dediğimiz değer dört K eksi üçtür. Buradan arkadaşlar B dediğimiz değer üç K artı ikidir. Buradan C dediğimiz değer de beş K eksi ikidir. Bunların toplamı yirmi bir yapmış. Gel toplayalım bak hepsini ayrı ayrı. yedi, on iki yapar. on iki K eksi şu artı iki ile eksi iki gider. Eksi üç eşittir yirmi bire eşitse on iki tane K yirmi dört geliyorsa ben K'nın buradan iki olduğunu söyleyebilirim. K iki çıktı. Bizden A eksi B'yi sormuş. A'yı bulabiliriz. sekiz, dört kere iki sekiz. sekizden üç çıkarırsak beş kaldı. B dediğimiz değer de arkadaşlar üç kere iki altı. altıya iki eklediğimiz zaman da sekiz geldi. Yani beşten sekiz çıkarırsam eksi üçe eşitleyeceğim. Cevabım A seçeneğidir. Geldim ikinci yola. Şunu şöyle çizeyim, karıştırma. Burası da arkadaşlar ikinci yol olsun. Dediğim gibi her ikisiyle de bilmen senin faydana. Üstlerin toplamıyla altlarının toplamı aynı kaldığı sürece bunun K sabiti değişmez demiştik. Üstlerini topladığımız zaman A artı B artı C eksi iki ile artı iki giderse sadece üç kalır. Bölü. Altlarının toplamı da arkadaşlar ne gelmişti? dört artı üç yedi on iki yapar, eşittir K sabiti diyeceksin değil mi? A B C'nin toplamı zaten yirmi birdir. yirmi dördü on ikiye bölersem K'nın ben iki çıktığını söyleyebilirim. K iki ise o zaman A'yı bulabiliriz. Yani A artı üç bölü dört ikiye eşit olması lazım. Ya da B eksi iki bölü üçün de ikiye eşit olması lazım. O zaman şunu diyebiliriz. A artı üç sekiz ise A beş gelecektir.
B eksi iki altı ise B de sekiz gelecektir. Zaten yine farkını aldığımızda eksi üç çıkar. Hangi yolu izlemek istersen oradan gidebilirsin. Son on altıncı sorudayız. Bu sayfayı bitirdik seninle. yüz doksan yedinci sayfaydı. Kitabı yarıladık aslında, öyle diyebiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x ve y arasındaki ilişkiyi kurgulayalım. bir. üç x artı üç y eşittir beş tane z olsun bu cepte. Burada da arkadaşlar z aslında x eşittir iki tane z yapar değil mi? Ya da şunu diyelim. Z eşittir x bölü iki yapar. Çünkü biz z'yi ortadan kaldıracağız. Ee, x ve y, o, x ve y kalacak sadece. Yani şunu demeye çalışıyoruz. üç x artı üç y yazıyoruz hocam. Güzel. Z yerine ben geliyorum x bölü iki yazıyorum. Şu z yerine x bölü iki yazarsam bunu tamamlamış olacağız. beş çarpı x bölü iki diyeceğiz. İşte bu denklemi çözersen x ve y arasındaki bağıntıyı bulursun. Devam edelim buradan. Ee, içler dışlar çarpımı yaparsak altı x artı altı y eşittir beş x yapar. Sonra ben beş x'i sol tarafa gönderirsem x kaldı. altı y'yi karşı tarafa atarsam eksi altı y yapar. O zaman şunu diyeceksin. Y bölü x eşittir. Şuraya zaten ben k desem buraya eksi altı k demek durumundayım. K'yı eksi altı k'ya bölersem k'lar gider. Buradan eksi bir bölü altıya ulaşacağım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet gençler, yüz doksan altı ve yüz doksan yedinci sayfaları bitirdik. Şimdi ters ve doğru orantı konularına geçeceğim. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Mutlaka takip ederek kendini bir adım daha ileri atmış olacaksın. Umarım güzel geçmiştir çözümümüz. Mutlaka yorum kısmına düşüncelerini ve yorumlarını eklersen mutlu olurum. Hazırsan diğer hemen konumuzla başlayalım. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diliyorum sana.